Artık hep birlikte seferberlik vaktidir. on altı milyon İstanbullunun canının ve geleceğinin söz konusu olduğu bir yerde başka bir gündeme gerek yoktur ve asla olamaz. Çok net. Bugün hep birlikte Rabbimize şükürler ediyoruz ki böylesi bir depremde can kaybının olmadığı, yaralımızın olmadığı, binalarımızın yıkılmadığı bir depremi yaşadık. Bu hepimiz için bir uyarı. Ve bu uyarıyı dikkate almak mecburiyetindeyiz. Ama fakat lakin demeden hep birlikte bir beraber olmak ve İstanbul'un geleceği adına milletimizle el ele İstanbul'da tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar bu mücadeleyi yapmak durumundayız. Bunu söylemeye devam edeceğiz. Belediyelerimizden gelen tüm talepleri bakanlık olarak karşılamaya devam edeceğiz. iki bin on iki yılında başlatmış olduğumuz seferberliği yine hükümetimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimize vermiş olduğu sözler çerçevesinde tutmaya, bir taraftan sosyal konut yapmaya, bir taraftan kentsel dönüşüm projelerini milletimizle birlikte gerçekleşmeye, diğer taraftan belediyelerimizden gelen, vatandaşlarımızdan gelen talepleri gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Ben bir kez daha İstanbul'un dönüşüm seferberliğine destek verelim diyorum. İstanbul'un her yerini saracak olan deprem dönüşüm projelerimizde hep birlikte ortak olalım diyorum. Ve hep birlikte çocuklarımızın, İstanbul'umuzun, ülkemizin geleceğini kurtaralım diyorum. Bir kez daha tüm İstanbul'umuza, tüm hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Bu dört günlük süreçte de ifade ettiğimiz çalışmaları bitirip vatandaşlarımızı şeffaf bir şekilde burada AFAD koordinasyonunda bilgilendireceğimizi ifade ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Değerli Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu. Bakanım buyurun.
Kıymetli vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, ben de e, tekrar geçmiş olsun. Allah Teala beterinden saklasın milletimizi inşallah.
Biz öncelikle depremin ilk anından itibaren e, dört ana ulaşım e, modunda ve haberleşme ve iletişim e, yapılarında e, gerekli tespitleri de bulunduk ve süreci yakından takip ettik sahadaki arkadaşlarımızla beraber. Ulaştırmaya baktığımızda <clears throat> demir yolu, karayolu, deniz yolu ve hava yolu yapılarında ciddi bir problemin yaşanmadığını ifade etmek isterim. Deniz yapılarında bir problem olmadı. Tamamen deniz ulaşımı devam etti. Havacılıkta, e, havalimanlarımızda e, hemen deprem sonrasında bir pist kontrolleri sonrasında kısa süreli bir ulaşımı durdurduk. Pist kontrolleri sonrasında da e, tekrar e, oraların aktif hale gelmesine ve hizmete devam etmesini sağladık ki İstanbul Havalimanı, özellikle Sabiha Gökçen Havalimanı İstanbul'dan ayrılmak isteyen vatandaşlarımız için önemli bir e, hizmet sunduğunu söylemek isterim. Karayollarına baktığımızda karayolu ve demiryolu beraber değerlendirebiliriz. E, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, Marmaray ve Avrasya Tünelleri, buralarda önemli bir problemin yaşanmadığı, depremin hissedildiği, etkilediği ancak işlevine herhangi bir halel getirmediği, sadece Marmaray'da seri sarı ikaza geçtiğimizi ve kontrollü ve hız yavaşlatarak hizmetine devam ettiğini özellikle söylemek isterim. Burada e, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü, yine Osman Gazi Köprüsü de e, depremden etkilenen yapılarımız oldu ama herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığını söylemek isterim. İstanbul'un ana ulaşım akslarında D yüz, T E M ve Kuzey Marmara Otoyolu'nda aynı şekilde bir problem olmadığını, özellikle D yüz ve T E M'deki e, deprem, e, depreme yönelik viyadüklerdeki, köprülerdeki iyileştirmelerin bu e, sonuçta ciddi etkisi olduğunu söylemek isterim. Yine İstanbul'un ulaşımdaki can damarı olan Kuzey Marmara Otoyolu gerçekten İstanbul'dan çıkmak isteyen vatandaşlarımızın sağlık ve selametle çıkmasını sağladı. Hiç kimsenin bir e, bu anlamda olumsuzluk yaşamadığını ve Kuzey Marmara Otoyolu'nun dört yüz kilometrelik otoyolun ne kadar kıymetli olduğunu bu vesileyle te-, teyit etmiş olduk. Yine Çamlıca Kulesi İstanbul'daki en yüksek, dünyanın en yüksek yapılarından bir tanesi. Depremi en çok hisseden, hisseden yapımız oldu. Orada da bir problem olmadı ancak ihtiyaten dün tamamen kapattık, tahliye ettikten sonra herhangi bir problem yok. Tabii burada konuşmamız gereken ve e, kamuoyunun en çok gündemine oturan e, haberleşme, iletişimle ilgili bazı e, problemlerin yaşandığı ile ilgili.
Biz tabii iki bin on dokuz Silivri depreminden sonra İstanbul'daki kapasitemizi çok ciddi bir miktarda artırdığımızı belirtmek isterim. Normalde normalin yedi ile on katı, yedi ile on katı bir çağrı olduğunu ve bunun e, ses çağrısı, yani G S M haberleşmesi noktasında ses çağrısı olduğunu e, ve e, iki katta internet tabanlı e, görüşmeler üzerinde bir e, artış olduğunu e, ve burada özellikle G S M üzerinden yapılan çağrıların yüz tanesinin yetmiş beş tanesinin karşılandığını, ilk on beş dakikada yüzde yirmi beşlik bir karşılanamama maalesef e, olduğunu belirtmek isterim. İnternet tarafında bunun olmadığını, WhatsApp'tır, Bip'tir, Telegram'dır veya FaceTime'dır. Burada herhangi bir problem olmadığını ve bunu kullanan vatandaşlarımızın her şeyiyle e, e, görüşmelerini, iletişimi sağladıklarını gördük. Buradan özellikle biz e, yoğun anlarda, kriz anlarında mutlaka bu internet tabanlı haberleşme sisteminin kullanılmasını ve zorunlu olmadıkça da kullanılmamasını özellikle tavsiye ediyorum. Siz şimdi Kuzey Marmara Otoyolu'nda hani yüz elli bin, iki yüz bin araç geçirebiliriz tek yönlü. Siz oraya beş yüz bin aracı eğer yönlendirirseniz elbette orada bir e, kapasitede sıkıntı olacaktır. Biraz bunu e, yaşadık. Ancak bugün üç tane operatörle de gerekli e, il, e, toplantıları, değerlendirmeleri yaptık. Dünden beri topladığımız bilgileri mutlaka altyapıyı birazcık daha iyileştirme noktasında gerekli çalışmaları da e, yapacağımızı buradan e, vatandaşlarımıza duyurmak isterim. Ben tekrar İstanbul'umuza, bölgemize e, geçmiş olsun. Allah Teala beterinden bizleri saklasın inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum değerli bakanımıza, değerli basın mensupları. Son olarak başından beri İstanbul T A M P çalışma gruplarında görev olan valimizin başkanlığında, hakeza AFAD başkanlığımızın da hem Ankara'da hem de buradaki büyük e, destekleri ve onların da koordinasyonlarında görev olan yirmi üç çalışma grubundaki burada bulunan başkanları ve onlarınla beraber çalışan bütün arkadaşlarımızın her birine İstanbul hemşehrilerimiz adına yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Allah ayaklarınıza taş yedirmesin diyorum. Ve bizi her zaman sabırla e, aziz İstanbullu hemşehrilerimize ve vatandaşlarımıza buluşturan e, burada bulunan basın mensuplarımızın şahsında da kıymetli medya mensuplarımıza da yürekten teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Teşekkürler.
Evet efendim, devlet teyakkuzda açıklamasını yapmışlardı gün içerisinde ama günlerdir e, konuşuyoruz. O teyakkuz halinin hiç bitmemesi lazım belki de memlekette. Parti ayırt etmek, etmeksizin hem yerel yönetimler hem de merkezi yönetimler. İçişleri Bakanı özel